Sevgili seyirciler, Business Channel Türk T V ekranlarından merhaba. Konuğumuz I T Direktörü, akademisyen Doktor Cemal Gümüş. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Ee, Doktor Cemal Gümüş, yetmiş dört doğumluyum. Samsunluyum ve Samsunspor taraftarıyım. yirmi altı yıldır bankaların teknoloji departmanlarında çalışıyorum. I T, Information Technology yöneticisi olarak görev yapıyorum. Ee, aynı zamanda üniversitelerde de teknolojiyle ilgili bilgisayar mühendisliği, endüstri mühendisliği öğrencilerinin proje yönetimi, yönetim bilişim sistemleri gibi derslerine giriyorum. E, iş hayatındaki edindiğimiz tecrübeyi öğrencilerimize paylaşıyoruz. Evliyim, dört çocuk babasıyım. Bir oğlum üniversitede yeni mezun oldu. Kızım da üniversiteye devam ediyor ve e, ortaokul, lise çocuklarımız var, yetiştiriyoruz.
Maşallah, Allah bağışlasın. Çok tebrikler, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür.
Ama siz çok yönlü bir insansınız. Sporla da çok aktif bir şekilde ilgileniyorsunuz. Yetişebiliyor musunuz? Ne tarz sporlarla ilgileniyorsunuz?
Evet, e, iş hayatının yanına her zaman bir spor, sosyal aktivite koymayı önemsiyorum. Triatlon sporuyla ilgileniyorum. Triatlon, yüzme, koşu ve bisiklet gibi üç disiplini, zorlu disiplini bir arada barındıran bir spor. Lisanslı sporcuyum. Yarışmalara katılıyorum. Hatta en son Alanya finalinde triatlonunda üçüncülük kürsüsüne çıktık.
Ne güzel.
Ee, sabah erken saatlerde, hayata çok erken başlıyorum. beş altı ben spor yapıyorum durumunda oluyorum. İşe dokuzda mesaiye başladığımızda belki üç dört saatlik ayakta olmuş oluyorum. Burada bir, bir buçuk saatlik bir spor. Ee, sabahları sporumu yaparak mesai öncesi çoğunlukla işe de daha zinde gidiyorum. Fiziksel olarak biraz yorgunluk olabilir. Belli bir süre sonra o yorgunluğu da aşmış oluyorsunuz. Alışıyorsunuz ama mental olarak inanılmaz rahat, dinamik, enerjik iş hayatına başlıyorsunuz ve daha motivesiniz.
Ne güzel, şahane. Ne kadar zamandır yapıyorsunuz bunu?
Çok aktif olarak iki bin on yediden beri üç e, disiplinle de uğraşıyorum.
Ne güzel.
Farklı tabii iş, iş, iş ve e, akademik hayatta gelişime yönelik eğitimlerdir, yeni projelerdir.
Bir yandan iş, akademik hayat.
Kendimizi de geliştirmeye yönelik kendimize de yatırım yapıyoruz.
Ne güzel.
İşi asla X, negatif etki yok. X kuşağı eskilerde belki büyüklerimizden gördüğümüz ne işin var maçta, ne işin var futbolla, ne işin var sanatla gibi bir belki biraz kültürle yetiştik.
Maalesef yanlış bir yaklaşım.
Ancak öyle değil aslında. Çocuklarımızı mutlaka okuldayken de bir spor yeteneğiyle ilgili sanata yönlendirmemiz lazım. Onları daha fazla çalışmaya, iş, okul anlamında motive ediyor ve destekliyor.
Kesinlikle.
O algı da artık ülkemizde de gelişiyor. Avrupa'da genelde insanlar mutlaka bir spor sanatla ilgilenirler.
Muhakkak. Çok önemli gerçekten. Sizi besliyor çünkü bu, değil mi?
Kesinlikle.
Yaratıcılığınızı geliştiriyor. Adrenalin, mutluluk, motivasyon.
Mutluluk hormonun artıyor. Daha motive, daha pozitif bakıyorsun.
Var. Tabii ki iş hayatında, okul hayatında öğrenciler için sıkıntılar var. Sıkıntılar bitmiyor. İstanbul'dasınız, stresli de yaşıyorsunuz.
Muhakkak. Trafik, birçok problem.
Onları orada Boğaz'ın bazen biz yaz kış yüzeriz. Boğaz'ın serin sularını yüzünce bütün stresinizi atıyorsunuz.
Ne güzel.
Tarihin doğanın içinde sabah erken saatler İstanbul'u izliyorsunuz.
Çok güzel. Nerede yüzüyorsunuz?
Rahatlıyorsunuz. İstanbul Sarayburnu'nda, Kız Kulesi'nde, İdealtepe, Maltepe sahilinde, Kuzguncuk'ta, evimize yakın, işimizle ilgili e, yakın olması sebebiyle oralarda yüzüyoruz.
Evet, kışın da yüzebiliyorsunuz yani.
Yüzüyoruz. Düzenli olarak kışın da yüzeriz.
E, peki nasıl etkiliyor bu sizi ve motivasyonunuz nedir?
Ya kışın yüzmek ilk bakışta tabii ki soğuk, e, ürkütücü geliyor.
Tabii, hasta olmuyorsunuz.
E, çok soğuk su. E, örneğin hava eksi iki, eksi üç derecedeyken suya girdiğinizde su dokuz on dereceyken artı on ikilik bir difference fark oluşuyor.
Hı hı.
Aslında suya girdiğinizde suyun sıcak olduğunu hissediyorsunuz. iki üç dakika bir e, şok gibi diyeyim süreç oluyor.
Alışma.
Ondan sonra sudan çıkmıyorsunuz. on beş yirmi dakika, yarım saat yüzdüğümüz oluyor. İnanın suya giriyorsunuz, buz gibi suya. Çıktığınızda ya üzerinizde büyük bir yük kalktığınızı hissediyorsunuz. Net.
<chuckles> E, sizinle gelen arkadaşlarınız var mı?
Pek çok arkadaşımız yani yüzme bu soğuk su e, alanında hem profesyonel yaşamına devam eden, emekli olan, öğrenci, öğrencilerden daha az olabiliyor.
Bu şekilde.
Farklı e, sektörden arkadaşlarımız var. Üst düzey yöneticilerimiz var, e, akademisyen arkadaşlarımız var, kendi işini yapan arkadaşlar var. Bu bir yaşam felsefesi haline geliyor. Bu zorunluluk değil, bu istek. Bir gün ihmal edip zaman zaman ihmal ettiğimiz, gitmediğimiz oluyor. O gün gitmeyince biraz vicdan yapıyorsunuz.
Bir boşluk değil mi?
Ya gitmedim, rahatsız olduğunuzu hissediyorsunuz, eksikliğini hissediyorsunuz. Kolay kolay da kaçırmayız. Biliyoruz ki oraya gideceğiz. Büyük bir keyif alacağız, mutluluk e, oluşacak ve yeni bir network oluşturuyorsunuz aslında. Yeni iş arkadaşları, sektörle ilgili, sektör dışı yeni bir network oluşturuyorsunuz.
Tabii. Hı hı. Enteresan.
Eğleniyoruz, keyfini çıkarıyoruz. Ya Boğaz gibi bir nimeti,
Doğru. Temiz ama.
su, ya akıntı, bizim yüzdüğümüz alan genelde akıntı, akıntı olan yerde e, herhangi bir pis, yani mikrobik anlamda da çok bir sıkıntı olmuyor. Durgun sular daha çok kritiktir. Dolayısıyla Sarayburnu, Kız Kulesi akıntının olduğu yerler su olabildiğince temiz. Bazı küçük e, yerleri de göz ardı etmek lazım. Biraz e, orayı da göz önünde bulundurmak gerekir ama genel olarak sağlık açısından bir risk yok. Olsa zaten yüzmemiz mümkün değil.
Ne güzel. Tabii. Peki hastalanmıyor musunuz?
Ya işin doğrusu soğuk suyla birlikte e, her yıl düzenli olarak herhangi bir grip yok. Ben yıllardır grip olduğumu, pandemi döneminde biraz geçirdiğimi hiç hatırlamıyorum inan. E, fayda sağlıyor ve bunun bilimsel olarak da pek çok çalışmayla desteklendiğini de biliyoruz. Kararında bünyenizin ne kadar Ona dayanıklı olduğunu hissederek çok da on dakika on dakika içinde girip çıkabilirsiniz. Sizin bağışıklık sisteminizi geliştiriyor.
Hı hı. Evet, dirençli oluyor vücut, değil mi?
Evet.
Dayanıklı oluyor.
Kesinlikle.
Mücadele ediyor bir mikrop falan da varsa, yani alınan herhangi bir virüs varsa.
Mücadele ediyor ve artık vücudumuz onları da öğreniyor ve onlarla başa çıkmasını öğreniyor. Bizim nasıl stresle başa çıkmamıza fayda sağladığı gibi mikroplarla da başa çıkmayı vücudumuz öğreniyor.
Hı hı.
Soğuk suyun o açıdan inanılmaz bir faydası var.
Evet. Ailenizden var mı böyle soğuk suda yüzen?
Yok, bu böyle bir şey yok.
Siz öncü olarak sizsiniz.
Biraz bu konular ekstrem gibi kalıyor.
Tabii, kesinlikle.
Artmakla birlikte çok fazla kimse de bu alışkanlık yok.
Tabii, cesaret işi bu.
Bunun için yazdan düzenli olarak suya girmeye devam etmelisiniz. Bir anda ben Ocak ayına geldim hadi suya giriyorum olayı değil. Yazdan itibaren iki saat giriyorsunuz yazın belki suya.
Vücut alışacak.
Süreniz azalabilir. Düzenli olarak girmeye devam ederseniz vücut ona uyum sağlıyor.
Ne güzel, harika bir şey. Birinin tavsiyesi üzerine mi başladınız yoksa nasıl gelişti?
Ben havuzda yüzerken arkadaşlarımız baktık denizde yüzüyoruz. Dediklerinde ben de geleyim. Eylül'de gittim, Ekim'de gittim. Baktım Kasım'da hala gidiyor. Ben de geleyim. Aralık'ta da mı gidiyorsunuz? Evet. Orada e, her gün gitmeye, haftalık düzenli olarak gitmeye başladıkça gördüm ki her gün yüzülüyor. Ben de artık onlara dahil oldum.
Ne güzel. Kaç kişi yaklaşık?
Ya bu Sarayburnu'nda örneğin yüz elli kişi rahat var. E, Suadiye grubu var. Orada da düzenli olarak kışın çok kalabalık olmakla birlikte yazın en az on beş yirmi kişi rahat yüzer. Düzeni bay bayan hepsi var. Suadiye grubu da ayrıca bu konuda çok iyidir. Düzenli olarak yüzerler. İlaltepe'de farklı gruplar var. Ya belki üç yüzün üzerinde kişi soğuk suyla düzenli olarak yüzmeye devam ediyor.
Harika, çok güzel. Peki siz aynı zamanda akademisyensiniz. Öğrencilere ders vermek nasıl bir duygu? Derslere hazırlanmak, müfredata uymak, e, yorucu oluyor mu sizin için?
E, yirmi altı yıldır bankacılık sektöründe bilgi teknoloji alanında bir deneyimimiz var, tecrübemiz var. Hep e, master ders alırken dersime giren bir hoca profesyonel yaşamın yanında ders verdiğini gördüm. Beni etkilemişti. Dersi anlatırken, örnek verirken, teori anlatırken pratik hayatta neler yapıyoruz? Nasıl problemleri yaşıyoruz? Bu konu orayla nasıl ilişkili anlatınca beni çok etkilemişti.
Ne güzel.
Ben de e, hep doktora yapmak aklımdaydı. Doktorayımı bitireceğim ve mutlaka öğrencilerle bu tecrübemi paylaşacağım diye düşünmüştüm. O motivasyonla part-time olarak mevcut profesyonel yaşamımın yanında öğrencilerle haftada bir iki akşam online çeşitli e, frekanslarda planlı bir şekilde derslere giriyorum. Tecrübemizi aktarıyoruz. Bir proje yönetimini anlatıyorsak, proje yönetiminin bir aracı anlatırken gerçek hayatta nelerle karşılaşıyoruz? Gerçek hayatın için örnekleri paylaşıyoruz. Keyifli oluyor. Tabii ki yorucu oluyor. Öğrencilere proje vermek istiyorsun, ödev vermek istiyorsun, geliştirmeleri açısından uygulamayı anlatmak istiyorsun, sınav yapıyorsun, onları okuyorsun. Bu akşam hafta sonu biraz daha sizden değerlendirme açısından vakit alıyor.
Hı hı.
Fakat üretmek güzel.
Keyifli.
Yani bir şeyleri ortaya koyuyorsun.
Değer katıyorsun. Öğrencilerdeki o geri bildirimi alıyorsun. Beni mutlu ediyor. Bazı öğrencilerimiz teknoloji firmalarında, çeşitli bankalarda iş fırsatına vesile olduk. Başladılar. Onları orada görmek beni mutlu oluyor. İnanılmaz bir keyif.
Şahane. Tabii tecrübeleriniz var, bunu paylaşıyorsunuz. Çünkü teorik bilgiyle pratik ayrı. Bunu hayata uygulamak lazım.
Evet.
E, sizin de hocanız size böyle örnek olmuş. Siz de uyguluyorsunuz.
Evet.
Bu herhalde öğrencilerinizin çok hoşuna gidiyordur.
Çok önemli bir konu. Çok değerli, kıymetli hocalarımız var. Ama olay sadece teorik boyutta kalıyor.
Maalesef.
Ben İstanbul Teknik Üniversitesi'nde lisans dersindeyken de hocam, Allah selamet versin, hala devam ediyor. Aynı zamanda özel bir sektörü var. Özel bir şirkette iş yapan bir hocaydı.
Hı hı.
O da beni çok etkilemişti. İnanılmaz.
Tabii ne güzel.
Yani örnekle, yani teoriyle pratiği bir araya getiriyorsunuz.
Onu da yapıyor.
Öğrenci onu vermek çok güzel. Şu anda genel eksikliğimiz o. Dolayısıyla ülkemizde üniversite sanayi işbirliği denilir. Bunun artırılması gerekiyor.
Çok önemli.
Aktif olarak. Hocaların üniversitelerde, üniversitelerin e, iş hayatında, şirketlerin üniversitelerle daha çok bir araya gelme, sinerji oluşturmalı.
Karşılıklı olarak birbirlerine ihtiyaçları var.
Kesinlikle karşılıklı birbirimize çok ihtiyaç var. Onun teorik bilgisi, benim pratik sahadaki uygulamalarım bir araya gelmeli.
Tabii.
Biz de yirmi altı yıllık tecrübe ve teorik edindiğimiz bilgilerle öğrencilerimize bunu aktarmaya gayret ediyoruz. Zaman zaman sektörden, bankacılık sektörü, teknoloji sektörünün üst düzey yönetici arkadaşlarımı da derslere davet ediyorum. Öğrencilerle onları da bir yere getirip onların da tecrübelerini aktarmalarını sağlıyorum.
Şahane.
Ee, yorucu olmakla birlikte keyif alıyoruz. Geri dönüp o çıktıyı elde ettiğinizde o mutluluk yetiyor.
Keyifli, değil mi? Evet, öğrenciler deneyim kazanıyor. E, iş dünyası da bu başarılı öğrencileri kendilerine çekiyorlar, kullanıyorlar. E, yani karşılıklı güzel bir alışveriş.
Evet.
Birbirlerini besliyorlar.
Kesinlikle.
Harika. Peki üretime vurgu yapmışsınız. Üretim neden önemli? Siz bir fabrikada çalışmıyorsunuz. Somut olarak ne üretimi yapıyorsunuz? Son olarak bunu da rica edebilir miyiz?
Evet, ya üretim bizim coğrafik olarak da bulunduğumuz nokta itibariyle yani kritik bir coğrafyadayız. Üretmek sadece fiziksel olarak bir kalem üretmek ötesinde fikir üretmek de bir üretmektir. Yazılım sektöründe çalışıyoruz, teknoloji sektöründeyiz. Yazılım üretmemiz lazım. Örneğin biz teknoloji olarak e, pek çok yazılım alanında yurt dışı firmalarına bağımlıyız. Bunlar sinerji açısından, kendimizi geliştirme açısından belli bir yere kadar okey. Ancak ülkeler arasında siyasi veya farklı sebeplerle çatışma anları olabilir. Konflikte düştüğümüz durumlar olabilir. O zaman oradan aldığımız hizmet riske girebiliyor. Dolayısıyla kendi ürünümüzü kendimiz, yazılımımızı kendimiz geliştirmeliyiz.
Çok önemli. En güvenli olanı.
Özgürlüğümüzün geçtiği nokta orası.
Tabii. Anahtarı.
Yazılımımızı ülkemiz için medarı iftihar. Bizim yıllardır ya biz yapamayız, edemeyiz gibi böyle bir,
Tabii savunma sanayi mesela çok güzel bir gelişim gösterdi.
evet, güzel bir örnek. Biz yapmaya kalktığımız ya biz ne, nasıl yapacağız ya yapamayız.
Yapamayız.
Yapabiliriz.
Tabii istersek.
Daha da iyisini yaparız.
Doğru.
Yaptık. Savunma sanayi o açıdan çok kritik ve muhteşem bir örnek.
Evet. Evet.
SİHA'mızı çok daha iyisini yaptık, yapıyoruz. O açıdan bizim e, fikir üretmemiz, yazılım üretmemiz, kendi ürünlerimizi üretmemiz, kullanmamız, dışarıya ihraç edebiliriz ama kendi ayaklarımız üzerinde durmamız kaçınılmaz. Öğrencilere bilgi verirken de bir üretimdir. Fikri paylaşıyorsun, onların gelişimine katkısını onları yetiştiriyorsun.
Çok güzel. Cemal Bey, sizinle sohbet çok keyifliydi. Katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için teşekkürler ve daha nice başarılar diliyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Ee, keyifli bir sohbetti. Buradan öğrencilerime, yeni genç profesyonellere söyleyeceğim. Gelişime mutlaka önem verin. Her zaman öğreneceğimiz çok şey var. Ben öğrendim, bittim. Kesinlikle yok. Yaş elli olsun, altmış olsun. Öğrenecek, yapacak çok işimiz var. Öğrenmeye, gelişmeye antenlerimiz açık olsun ve daha iyisini yapmak için mücadele edelim.
Evet, algılayalım, değil mi? Böyle radarlar açık olacak.
Kesinlikle.
Söylediğiniz gibi antenler açık olacak. Eğitim hayat boyu olmalı. Her geçen gün yeni bir teknik geliştiriliyor. Bunları öğrenmek, uygulamak, e, bizi son derece başarılı yapacaktır.
Mutlaka son olarak bilmiyoruz. Olayın literatürümüz, literatürümüzden çıkartmalıyız. Önemli olan o bilgiye ulaşabilmek. Bilmiyor olabiliriz ama öğrenebiliriz. Çok da hızlı öğreniriz. Nasıl öğrenebiliriz? Ne yapabiliriz? Bazen biz yapabiliriz ya da yapacak kişileri bir araya getirebiliriz. Mücadele edeceğiz, vazgeçmeyeceğiz. Yapmayacağımız hiçbir şey yok.
Kesinlikle. Önce isteyelim. Bu çok önemli.
Tabii ki.
Efendim, katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için teşekkürler ve daha nice başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.
Şeref verdiniz. Bugünkü konuğumuz I T Direktörü Akademisyen Doktor Cemal Gümüş'tü. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.